Ve Boğa, Başak, Oğlak toprak grubu, sizin de çayınız kahveniz hazırsa hadi gelin Mart ayını şöyle bir özet geçelim sizlerle de. Şimdi öncelikle çok minik bir giriş yapacağım. Ondan sonra burcunuzun başladığı dakika aşağıda yazıyor olacak. Yani Başak ya da Oğlaksanız aşağıdan açıklamalar kısmından burcunuza ilerleyebileceksiniz. Şimdi öncelikle bu ay gökyüzünde ayın ikinci yarısına kadar birazcık su vurgusu olacak. Ve su biliyorsunuz sizi besleyen bir enerji, toprağı besleyen bir enerji. Dolayısıyla biraz daha böyle belki ayın ilk yarısında dinginlik ve sakinlik ön planda olacak sizler için diyebilirim. Daha çok belki biraz duygularınıza odaklandığınız, duygusal meselelerinize odaklandığınız, çözüm aradığınız bazı konulara odaklandığınız ve çözüm ürettiğiniz bir süreç olabilecek. Bu anlamda sizler için bir tık daha keyifli olacak. Yani mesela ateş grubunun enerjisini düşürürken bunlar sizin enerjinize enerji katacak diyebilirim. Yani böyle wow, coşku falan değil ama dinginlik, sakinlik, huzur, ruhunuza iyi gelecek şeyler bulmak gibi gibi Mart ayı biraz bu şekilde geçecek. Zaten Ramazan bir taraftan hani oruç, merhamet duygusu, paylaşmak, dua etmek bol bol ruhumuza iyi gelecek diye düşünüyorum bir taraftan da. Tutun tutmayın, Ramazan ayı genel olarak bir kere hani o ayın içinde olmak bile bence farklı böyle bir sihir gibi bir şey yani. Herkes sanki daha bir böyle sakinleşiyor, daha bir yardımlaşıyor. Bana öyle geliyor en azından, bilmiyorum. İnşallah hem dünya için hem ülkemiz için de güzel bir ay olsun. En azından şu Ramazan'da da diliyorum ki şu İsrail-Filistin arasındaki savaş son bulsun ya da en azından bir Ramazan'ın yüzü suyu hürmetine insanları biraz rahat bıraksınlar. İnşallah bir toparlansın. Şimdi boğalarla başlayacağım ve devam edeceğim. Burcunuza dediğim gibi aşağıdan bakabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesabımdan da takip etmek isterseniz, hesabım diyorum çünkü Instagram'ı kullanıyorum aktif olarak. Aşağıda hesap bilgim mevcut. Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, şimdi bu ay özellikle on iki Mart'ta yönetici gezegeniniz Venüs Balık burcuna geçecek. Dolayısıyla enerjiniz birazcık değişecek. beş Nisan'a kadar Venüs burada seyahat edecek. Arkasından Mars da yine ay, ayın ikinci yarısı itibariyle Balık burcuna geçecek. yirmi Mart'a kadar da Güneşimiz de burada seyahat ediyor olacak. Dolayısıyla aslında ayın böyle bir ilk yarısı sizler için biraz daha sakin geçecek diyebilirim. Kendinizle ilgili planlar, ilişkilerinizle ilgili planlar, işinizle ilgili planlar yaptığınız ve yapmak istediğiniz bir süreç olacak. Belki hayalini kurduğunuz şeyler ya da hiç hayal etmediğiniz şeyleri hayal ederken kendinizi bulabileceksiniz mesela bu süreçte. Bu açıdan destekleyici. Belki bazı fırsatlar ve desteklerle hayallerinizi bile gerçekleştirebileceksiniz. Kazançlar bakımından bir artış yaşayabileceğinizi düşünüyorum. Kendi işinizi yapıyorsanız eğer bu açıdan gayet destekleyici bir ay olacak. Özellikle de yeni girişimlerde bulunmak, yeni yatırım alanları keşfetmek, fark etmek ya da yeteneklerinizden para kazanmaya başlamak gibi birçok alanda hareket edebileceksiniz diyebilirim. Yeni gelişmeler söz konusu olacak. Kalıcı kazançlar sağlamak açısından da destekleyici olacak. Yani ben bu ay biraz kazançlarınızın artacağı kanaatindeyim. Özellikle Nisan ayı da bununla ilgili güzel göstergeler var. Yani bundan sonrasında önümüzdeki iki üç ay özellikle çalışan bir boğaysanız ya da çalışmıyorsanız da yapmak istedikleriniz ve yapacaklarınızla ilgili harekete geçme enerjisi, hayallerinize doğru bir adım atma enerjisi oldukça yüksek olacak diyebilirim. Kariyer anlamında değerlendirdiğimde özellikle yirmi beş Mart'ta yaşayacağımız tutulmayla beraber iş hayatınızda bir takım değişiklikler, bitişler, tamamlanmalar söz konusu olabilir. Yeni bir sektöre girmek, kendi işinizi kurmak, istifa etmek ya da belki iş değişikliği ya da iş ortamında çok önemli bir değişimin olması ve bazı meselelerin de dolayısıyla kendiliğinden çözülmesi gibi sizi rahatlatacak bir takım süreçlerde gündemde olabilir. Bununla birlikte bu ay bir düzen değişimi hayal edebilirsiniz. Evi taşımak, belki taşınmak, buralardan gitmek gibi bir takım düşünceler ama şimdilik eyleme geçmeyebilirsiniz. Eylem için biraz daha zamanı var gibi duruyor çünkü bu konuların özellikle Mayıs sonunda, Haziran gibi belki bir takım şu an planlarınız, hayalleriniz varsa daha çok Mayıs sonu, Haziran başı gibi harekete geçeceksiniz gibi duruyor onlarla ilgili. Sağlık anlamında haritaları değerlendirdiğimde Mart ayı bu anlamda aslında size iyi gelebilir. Hatta belki bazı konularda aksiyon almanız gerekebilir. Bir süredir var olup da belki korkudan gitmediğiniz, belki çeşitli sebeplerle işte zamansızlıktır, başka bir şeydir, ertelediğiniz bir takım rahatsızlıklarınız varsa onlara odaklanacaksınız. Özellikle diyet yapmak gibi bir takım istekleriniz varsa, hani biraz belki forma girmek, yaz geliyor işte kilo vermem lazım ya da iki üç kilo fazlam var dediğiniz durumlar varsa ay sonu bununla ilgili daha güzel enerjiler olacak. Özellikle yirmi Mart'a kadar çok da dirayetli ve iradeli davranamayabilirsiniz. Hatta ay ortasında yani on Mart yirmi Mart arasındaki o on günlük süreçte ipin ucu iyice de kaçabilir bu arada söyleyeyim. Fazla böyle yüklenebilirsiniz kendinize, dikkatli olun ama ay sonunda bir anda böyle gelen bir gazla belki de tamamdır artık bitti buraya kadar önüme işte hedef koyuyorum dediğiniz ve artık dengelendiğiniz bir süreç olacak diyelim, diyebilirim. Özellikle şeker hastalığınız varsa, insülin direnci varsa, yani bir diyabet probleminiz varsa veya işte trigliseritleriniz yüksekse, kolesterolünüz yüksekse, bir tık da böyle yeme içmeye bağlı, bir tık değil bayağı yeme içmeye bağlı bazı kronik rahatsızlıklarınız varsa özellikle onlar için bazı aksiyonlar almanız gerekebilir bu ay. Bu tarz rahatsızlıklarınız varsa biraz özellikle ekstra dikkatli olun yemeye içmeye derim. Bir taraftan da sosyal çevre, sosyal medya olabilir, bazı gruplar olabilir, projeler olabilir. Bazı hayal kırıklıkları yaratabilir sizde. Kandırılma, dolandırılma gibi potansiyeller de söz konusu olacak. Buna da dikkat edin.
Hayatınızda biri yoksa Mart ayı ilişkiler açısından güzel gelişmelere gebe sizler için, hatta Mayıs sonuna kadar sosyal ortamlarda tanışacağınız ya da tanıştırılacağınız birileriyle yeni ve duygusal ve hatta çok romantik bir ilişkiye başlama ihtimaliniz de yüksek olacak sevgili boğalar bu anlamda. Ya da belki var olan bir ilişkide bir takım kararlar alıp işte onu artık arkadaşlarımla tanıştırabilirim, onu artık akrabalarımla tanıştırabilirim dediğiniz süreçler olabilir. Bir taraftan da ortak projeler, yeni bir pozisyona geçmek, pozisyon değişikliği gibi yine işle ilgili de destekleyici süreçler olacak. Kazançlarınızı da arttırabileceksiniz bu ay. Bu açıdan da gayet güzel olacak ve bence ruhen de şifalandığınız bir ay olacak sevgili boğalar. Umuyorum sizlere de güzellikleriyle gelsin bu ay. Haftalık burç yorumlarında tabii ki haftanın detaylarıyla biraz daha burada şimdi an be an bütün detayları paylaşamıyorum bütün bir ayı ama haftalık burç yorumlarında da detayları konuşuyoruz. Umuyorum güzel bir ay olsun sizler için. Ve Başak ve yükselen burcu Başak olanlar merhabalar sizlere de sevgili Başaklar. Şimdi Mart ayı nasıl geçecek? Öncelikle Mart ayında yoğunluk ayın ilk yarısına kadar ilişkilerle ilgili olacak sizin için. Şimdi ilişkiler ve evlilik konularına baktığımda hayatınızda biri yoksa yeni aşklara yelken açabileceksiniz. Romantik ve yeni ilişkiler kapıda. Ancak dikkat etmenizi öneririm. Çünkü burada biz on yedi Mart civarı bir Güneş-Neptün kavuşumu yaşayacağız. Bu kavuşum böyle biraz aldanmalara, aldatılmalara, aldatmalara ve kendini kandırmalara da müsait olacak. Venüs de burada olduğu için Balık burcunda kendini birileri için feda etme, birini takıntı haline getirip fazla idealize etme. Yani aslında karşınızdaki adam belki de veya kadın belki de hani hiç de umduğunuz gibi biri değil. Aslında kafanızdaki gibi biri değil ama siz kafanızda onunla ilgili öyle bir imaj yaratıyorsunuz ki sanki bir prens, prenses, mucizevi birisi falan gibi böyle başka bir dünyadan inmiş gibi, öyle değil. O yüzden böyle ayakları yere basmayan durumlar biraz ilişkilerde olabilecek. Bir taraftan var olan bir ilişki ya da evlilik içerisinde de bazı konularda kendini feda etme, hayal kırıklığı yaşama ya da kurban psikolojisini yaşama, mağduriyet psikolojisini yaşama gibi durumlar söz konusu olabilir. O yüzden özellikle ilişkileriniz açısından bu ay biraz dengede olun ve daha gerçekçi olmaya çaba gösterin derim. Çünkü ayın ikinci yarısı Mars da buraya geçecek. O yüzden biraz böyle burası karışacak. İnişli çıkışlı, duygusal böyle inişler çıkışlar, acabalar, kafa karışıklıkları, duygusal kaoslar yaşayabileceğiniz bir süreç olacak diyebilirim ama birçoğunuz için de romantik ilişkiler kapıda. Öncelikle onu, onu da söyleyelim. Bu saydıklarım iş ortaklığı ya da birlikte çalıştığınız kişilerle de ilgili olabilir bu arada. Ee, yani biri sizi hayal kırıklığına uğratabilir, bir konuda Mesela ortak bir alım satım yapıyorsunuzdur, bir şey satıyorsunuzdur, bir şey alıyorsunuzdur. Yani iş yaptığınız, alışveriş yaptığınız herkese, her şeye dikkat edin derim. Ayın ikinci yarısı itibariyle artık yavaş yavaş koç vurgularına geçeceğiz. Burada Koç'ta da arkadaşlar ortaklaşa konular ön planda olacak daha çok sizler için ayın ikinci yarısı. Belki bir nafaka konusu, eşinizin parası, alım satım konuları, beklenen paralar, toplu paralar gibi durumlar devrede olacak. Ve bir iş arayışınız varsa ayın ikinci yarısı burada belki biraz daha ayın ilk yarısı yaptığınız görüşmeler ikinci yarısı sonuç verebilir ve belki de bazı başlangıçlar yirmi Mart itibariyle gündeme gelebilir diye düşünüyorum bu anlamda da. Bunun dışında evle ilgili, yerleşimle ilgili bazılarınızda belki ev içinde bir takım değişiklikler olabilir. Eşinizin bir yurt dışı seyahati, eşinizin işiyle ilgili gitmesi ya da ortaklaşa bir kararla taşınmanız, hatta bazılarınız için bu belki de şehir değişikliği, ülke değişikliği bile olabilir. İşte vize başvurusu gibi bazı resmi işlemler gündemde olabilir diye düşünüyorum bu anlamda. Ay geneline baktığımda daha dinginsiniz aslında ama özellikle yirmi üç Mart'tan sonra Mars'ın bu alanınıza geçmesi birazcık böyle herkesi kendine düşman gören bir tavrı ve pasif agresif tavırları beraberinde getirecek. Eşle tartışma, partnerle tartışma, arkadaşlarla tartışma ya da birilerinin size fazla böyle manipülatif davranması sonucunda huzursuzluk hissi, davalar gibi konular gündeme gelebilecek. Tutulma bu ay yirmi beş Mart'ta gerçekleşiyor. Terazi burcunda, para evinizde olacak tutulma. Dolayısıyla bu bir ay tutulması, para ve kariyer konularında da bazı konular, hani beklentiler, tamamlanması gereken şeyler, uzun süredir beklediğiniz bir durum varsa bir sürecin sonlandığı bir zaman dilimi olacağını söyleyebilirim. Yani evet, bir devir kapanıyor maddi konularla ilgili. Ben bunun destekleyici olacağını düşünüyorum. Belki uzun süredir ödediğiniz bir kredi borcunuz bitip rahatlayacaksınız. Belki beklediğiniz bir para gelip sizi rahatlatacak vesaire vesaire. Hani minik de olsa belki bazılarınız için küçük veya büyük bir şekilde parayla ilgili bir tamamlanma sürecine de ilerleyeceksiniz diyebilirim. Ya da belki bazı yeteneklerinizden para kazanmakla ilgili yeni bir yola gireceksiniz. Yeni bir takım kararlar alacaksınız da diyebilirim sevgili Başaklar. Sağlık anlamında bu ay biraz daha rahatsınız. Sadece ayın ikinci yarısı itibariyle sizin de böyle ufak tefek kronik rahatsızlıklarınız varsa, eşinizin ya da partnerinizin de bazı rahatsızlıkları varsa onlar bir tık böyle bir tekrar gündeme gelebilir. Biraz kafaya taktığınız hormonal durumlar olabilir veya yeme içmeyle bağlantılı temalar olabilir. Hani beslenmeyle ilgili, belki diyetle ilgili vesaire. Bu ay bir de böyle çok spora başlayayım, eğer düzenli spor yapmıyorsanız, böyle bir alışkanlığınız yoksa da onu da söylemiş olayım. Hani çok da böyle bir spora başlayayım, koşayım da aman atlayayım zıplayayım ayı değil. Mars balıkta olacağı için ayın ikinci yarısı itibariyle artık daha çok böyle yoga gibi, pilates gibi böyle çok ağır olmayan, hem ruhumuzu gevşetecek hem bedenimizi gevşetecek sporlar için daha uygun olacağını söyleyeyim. Umuyorum siz de keyifli bir ay geçirirsiniz.
Merhabalar Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olanlar sizlere de. Sevgili Oğlaklar, sizin için de aslında çok da böyle biraz koştur koştur olabilir bu arada. Çok konuştuğunuz, çok yazıştığınız, bir takım belki işle ilgili görüşmeler, şunlar bunlar olabilir, projeler, kararlar, teklifler olabilir bu arada. Bu açıdan gayet güzel bir ay olacağını söyleyebilirim. Özellikle de ayın ilk yarısında hızlı gelişmeler gündeminizde olabilir. İş görüşmelerine gidiyorsunuz belki ya da başka bir takım hani kendi işinizi yapıyorsanız eğer müşterilerle ilgili konular vesaire. Buralarda bir yoğunluk var. Yakın çevre, yakın arkadaşlar ve kardeşler odak noktanız olabilir ama burada bazılarınızın bazı insanlarla ilgili bir hayal kırıklığı yaratması söz konusu. Yani birisi bu kişi bende gerçekten hayal kırıklığı oldu dediğiniz durumlar olabilir. Özellikle sosyal medya üzerinden alışveriş yaparken veya birileriyle tanışırsanız eğer dikkatli olun çünkü hiçbir şey göründüğü gibi olmayabilir. Kandırılma, dolandırılma gibi potansiyellere çok çok açıksınız bu anlamda. Buna lütfen sizler ekstra dikkat edin bu ay. Özellikle yirmi Mart'a kadar olan süreçte. yirmi Mart'tan sonrasında biraz daha ev, aile, yuva konuları ön planda olacak. Hatta bayağı bir kafaya takabilirsiniz bu süreçte. Hani bir taşınma, yer değişikliği, düzen değişikliği ya da uzun zamandır evde istediğiniz bir tadilat veya düzen değişikliği gibi bir durumda söz konusu olabilir. Biraz burada artık bir sizler için hani taşınma sezonu gibi bir durum ya da evde bir takım dediğim gibi yenilikler ön planda olabilecek gibi duruyor. Biraz daha hareketlendiğiniz ama çok da böyle hala bir dışarı dışarı olduğunuz hani bir süreç olmayacak. Daha böyle bir içe dönük ve sakin geçen enerjiler var sizler için diyebilirim. Araba alım satımları, yeni sözleşmeler, özellikle evle ilgili kontrat imzalama gibi konularda yirmi Mart sonrasında gündeminizde olabilecek. Bu ayı parasal olarak değerlendirdiğimizde de aslında hani çok spesifik göstergeler olmadığını söyleyebilirim. Sadece yirmi üç Mart civarı burada Satürn'ün özellikle yapacağı bir Venüs'le kavuşumdan dolayı aslında kalıcı kazançlar, kalıcı bir işe başlama gibi güzel getirileri olacak ama bazılarınız için parasal anlamda bir yetersizlik, bir sıkışıklık durumunu da söz konusu yapabilir. Gündeme bu şekilde de getirebilir. O yüzden ay başından itibaren harcamalara dikkat diyor gökyüzü. Biraz kemerleri sıkmaya başlayın derim. Birilerine para verirsiniz, geri alamazsınız. Bu ay bunlara da dikkat edin. Kardeşiniz de olsa, en yakın arkadaşınız da olsa eğer bir para veriyorsanız ben bu parayı geri almasam da olur diyorsanız verin. Sonra üzülmeyin, aranız bozulmasın sevgili oğlaklar. Şimdi bu ay yirmi beş Mart'ta bir tutulma yaşayacağız. Terazi burcunda ay tutulması, kariyer alanınızı tetikleyecek bir tutulma bu. Dolayısıyla çalışan bir oğlaksanız eğer kariyerle ilgili konularda bir takım tamamlanmalar yaşayacaksınız. Yani belki de iş yapış şeklinizi değiştireceksiniz, bir süreç değişecek, belki istifa edeceksiniz, iş değiştireceksiniz, belki çalışmıyorsunuz, iş arıyorsunuz, işe başlayacaksınız ya da belki kendi işinizi kuracaksınız.
Yani bir şekilde işle ilgili, kariyerle ilgili konularda da yeni gelişmelere, hatta belki kadersel gelişmelere açık bir süreçte olacağınızı söyleyebilirim. Zaten hemen akabinde Nisan'da, sekiz Nisan'da da Koç burcunda bir tutulma yaşayacağız. Dolayısıyla aslında bu yıl sizin genel olarak ay düğümleri de bu akslarda olduğu için ev, aile, yuva konuları, yaşadığınız yer, oraya ne kadar ait hissettiğiniz, ne kadar rahat olduğunuz ve bir taraftan da yaptığınız işi yapış şeklinizden memnun musunuz değil misiniz ya da çalıştığınız insanlarla ilgili ya da işin kendisiyle ilgili başlı başına vesaire. Hani bu yıl zaten sizin bunlarla ilgili kadersel değişimleriniz var. Aynı zamanda burası statüsel, yani hani evlilikle de bağlantılı olduğu için belki de bu ay itibariyle bu tutulmayla beraber var olan ilişkide evlilik kararları, ailelerin tanışması gibi durumlarda söz konusu olabilir. Haftalık detaylar için haftalık burç yorumlarını da kaçırmayın derim. Aylıklarda biliyorsunuz ki biraz böyle özet geçiyoruz aslında durumu. Umuyorum güzel bir ay geçirirsiniz ve Ramazan ayı umuyorum hepimize bereket, neşe, huzur getirsin. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.